Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta yepyeni bir modla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta The Bridge oynayacağız. The Bridge nedir? Portalını korumaya çalış ve rakiplerin portallarına giriş yapmak için çabala. Şu an aktif 100 kişi oynuyor. CraftRise serverındayım. Sizlerle beraber de oynayabilirim arkadaşlar. Şöyle ismimi de göstereyim. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız da bu arada aşağıdan video like yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup kanalımın bildirimlerini açabilirsiniz. O zaman The Bridge diyelim. Evet, Bartu'yla takımız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Harita sahil haritası geldi. Hadi kral. Kazanmamız lazım bunu. Hadi. Vurdum birine. Birisi aşağıdan geliyordu, düştü. Bir aşağıdan geliyordu, düştü abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İçeri geliyordur. Sıkıntı yok. Hadi Bartu çöz şu işi kral. Daha yukarıdan geldim. Bay bay. Süper. İlk skoru aldım arkadaşlar. 5 olan kazanıyor. Mavi takım 1, kırmızı takım 0. Şöyle seri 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 seri. Gel abi, seni de aldık. Birini aldım. Tavana çıktım. Çok iyi be. Bartu da bir tane skor yarattı. Evet. Nereye gidiyorsun kral? Gel bakalım, gel gel. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bartu. Bartu 3 yaptı. Bir Bartu'da. Bir benden bir iki Bartu'dan skorlar gelmeye devam ediyor. Rekora koşmaya çalışıyoruz şu an. Şöyle aldım. Hadi Bartu. Şöyle ve dördüncü skor da benden. 4-0. Bartu'yla şov zamanı. Gerçekten Bartu'yla şu an şova gidiyoruz. Şöyle. Diğer adam kaçtı bu arada. Abi hayır. Diğer adam. Aa evet. Hasan Messi gitti. Aradan gitti gördüm ama çok şey yapmadım. Açıkçası geri dönmedim. Çok önemli değil zaten. Kazanacağız sana. Sıkıntı çıkmazsa. Ben yine de şöyle şu Messi'yi bir tutayım. Ne olur ne olmaz. Bunlar alamaz zaten. Ama Ve kazandık abi. GG. Şöyle yazalım. GG. Evet, hızlı bitti. Tekrardan katıl dedim. Kimle takımız? Bartu ile tekrardan takımız. Bakalım Bartu ile kazanabilecek miyiz? Bu sefer tren map'indeyiz. Hadi Bartu. Hadi Bartu. Sendeyiz kral. Ben şurayı kapatacağım şimdi. Kapatabiliyorsam. Şöyle portalın buraları kapatalım abi. Ben şöyle buraları hızlıca kapatayım Bartu. Haydi Bartu. Kazanırız ya. Ha gidiyor. Hayır. Gidiyor. Abi kaçtı ya. Kaçtı. Of, çok kötü kaçtı. Böyle burayı daha çok şey yapacağım ya. Abi kaçırıyoruz. Bartu bir şey oldu bize Bartu. Bartu bir şey oldu hadi. Hadi Bartu. Ah düştüm. Hayır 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 hayır, hayır. Abi 3 oldu ya. Hadi bir şey yapalım kral. İlk maça bak bir de şimdiye bak. Vurdum. Abi hayır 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 hayır, hayır. Düşürdüm. Yok abi. Böyle Bartu da çıktı zaten. Tek kaldım abi. <laughs> Tek nasıl idare ederim bilmiyorum. Zor duruyor. Pek bir şey yapamam. Yani defans yapmaktan başka pek bir şey yapamam dedim. Adam atladı, GG. Yapacak bir şey yok abi. Tek kaldık. Bartu çıktı. Bartu ile ilk maçı kazandık ama ikinci maçı kaybettik. Olur bunlar. Oyun sonuçta. Kazanmak da var, kaybetmek de var ama sonuçta kazandık. Yani sizler beğendiniz mi? Eğer daha fazla dediğim gibi gelmesini istiyorsanız da aşağıdan video like ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Benimle oynamak istiyorsanız da ismimi şöyle bir gösteriyorum. Beraber sizlerle oynayabiliriz arkadaşlar. Güzel video oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.